Babatorik.
Süper Lig'de Eskisehirspor kendi sahasında Antalyaspor'u konuk edecek. E, iki takımın da herhangi bir iddiası, herhangi bir kaygısı yok. Diğer e, bundan önce söylediğim birkaç videodaki gibi. O yüzden iki takım da muhtemelen daha farklı kadrolarla mücadele etmesini bekliyorum ben. Ee, tabii ki ligde bir sıralamaya göre bir puan, e, bir maddi dağılım olacak. Böyle bir durum söz konusu. Belki böyle bir iddia taşıyor olabilirler takımlar ama yani oyuncu bu, bunun için motive etmek hele e, yani onların aldıkları paraları falan düşününce çok da kolay değil. Zaten hani şehrin de takımın da havaya girmesi falan motive olması zordur yani böyle durumlarda. Hele hele düştüyseniz kalmanız kesinleştiyse falan ama Eskisehirspor yine de tribünde iyi bir destekçi bulacaktır. Bence bu haftanın belki de en kalabalık seyirci topluluğundan birisini Eskişehir'de görebilir. Çünkü takımına hep sahip çıkmış bir takım söz, taraftar söz konusu. Onlar açısından bir iki bin on iki iki bin on üç hani bir veda maçı olacaktır. Eskişehirspor'da maddi anlamda kaygı, sıkıntılar olduğunu duyduk, duyuyoruz. Bunlar daha önce de duyduğumuz şeylerdi ama çözüldüğüne dair şeyler vardı. Şimdi biraz da böyle transferle, geleceklerle, gideceklerle e, ve Ersun Yanal'ın karar, kararlarıyla e, şekillenecek bir durum söz konusu. Antalyaspor'da da öyle. Bence hem Ersun Yanal'ın oynattığı futbol hem de Antalyaspor'da Mehmet Özdilek'in oynattığı futbol bu senenin iyi futbollarıydı. İki teknik direktörün de ben yani ellerindeki kadrodan aldıkları verimi düşündüğümde başarılı olduklarını düşünüyorum. Mehmet Özdilek'le ilgili hiç anlamadığım bir şekilde Antalya'da bir istifa sesleri duyuluyor. Pankartlar açılıyor falan. Hakikaten bir anlam veremedim. Eee Çünkü bir de istikrar çok önemli ve hani o istikrarı bir şekilde yani şöyle o istikrar hani istikrar çok önemlidir ama hep kö hep kötüye gider ya da hep vasatta kalır, ona itiraz edebilirsiniz. Değişiklik olabilir ama takımı yukarıya da çıkarmış bir teknik direktörün böyle bir şekilde böyle bir şeye maruz kalması gerçekten enteresan ve üzücü. Bilmiyoruzdur belki, bilmediğim şeyler vardır işin içinde ama dışarıdan bakan bir futbol sever olarak gerçekten üzüldüm. Aissati sarı kart cezalısı Antalyaspor'da e, forma giyemeyecek. Eskişehir'de de Servet Çetin sarı kart cezası. İki takımda böyle eksikleri var. Aissati iyi bir sezon geçirdi. Antalyaspor olumlu katkıları oldu. E, Antalyaspor gol bulma konusunda sıkıntı çekmiyor. Önde iyi oyuncuları var ama e, yani savunma yapma konusunda sıkıntı çeken takımlardan bir tanesi. Eskisehirspor da mesela bir Beşiktaş maçı oynadılar. İkinci yarı oynadılar. Ve ikinci yarıda top iki kere geldi. İkisi de pozisyon oldu. Yani iki stoperin arasında Mustafa döndü, aldı. Birisini gol attı, birisini atıyordu. Yani hiç pozisyon olmadan bile gol yemeye başlıyorlar. O yüzden iki, iki takımın da bu zaaflarından yararlanabilecek usta ayaklara sahipler. Bir tarafta Necati Kamara var, Erkan var. Alper arada giriyor aralara. Hakikaten iyi, o da iyi bir sezon geçirdi. O yüzden gollü geçeceğini düşünüyorum. Yine iki buçuk gol üstü benim bu iddiasız maçlarla ilgili bu hafta için öngörüm. O yüzden Gençler Birliği Bursa maçı, Elazığ Sivas maçından sonra Eskişehir Antalya maçında da iki buçuk gol üstü diyeceğim.